Arkadaşlar merhaba, umarım iyisinizdir. Bugünkü <laughs> konumuz atama ile ilgili. Yine atamalar daha şu an sonuçlanmadı. Yani atama sonuçları daha açıklanmadı. Muhtemelen önümüzdeki pazartesi veya salı günü, yani ayın 13'ü veya 14'ünde açıklanmış olacak. Bugün ayın 10'u. Size şimdi bir konudan bahsetmiş olacağım. Buradaki konumuz şu. Atama, 3. atama ile ilgili. Yani 3. atama olacak mı olmayacak mı? Daha doğrusu ikinci atama diyoruz da, yani 3. diyelim biz ona. İki tane alım oldu. Üçüncü bir alım olur mu olmaz mı? Buna bakmış olacağız. Ben aslında bunu şurada zaten paylaşmıştım. Yani ayın 29'unda daha tercihlerin ilk günüydü sanırım. Evet, ilk gün olması lazım. Daha tercihlerin ilk gününde ben burada Sağlık Bakanlığı alım sayısı lisans hemşire ve diğer meslek grupları için yetersiz görünüyor gibi gibi. Şuradan anlatmıştım. 11 kişilik lisans hemşire alımı yapılma olasılığı bulunuyor dedim. Ya Mayıs, Haziran, Temmuz döneminde şeklinde ifadeler kullanmıştım. Yani bunu daha atamanın birinci günü ifade etmişim, paylaşmışım yani. Ondan sonra da yine paylaşımlar yaptım. Bakana dair hayır cevabı büyük ihtimalle kesin bir reddediş değil. Süreci geliştiren bir yanıt olabilir. Çünkü bakan her paylaşımda hala yoğun bir şekilde falan filan diye burada yine paylaştım. Yani bu da ikisini de 2 Ekim'de paylaşmışım. Hala tercihlerin verildiği günlerden bahsediyoruz. Şimdi konuyu nereye getireceğim? Şimdi size işte danışmanlık aldığınız insanların bazıları 3. alım işte olmayacak, bir an önce tercih yapmalıyız, şöyle böyle falan filan. Bunu kullanıyorlar mı? Evet, kullanıyorlar tabii zaten. Yani insan işine geldiği gibi yapabiliyor. Bunu ben de yapabilirdim. 3. alım olmayacak. Hadi tercih yapın. İstanbul yazalım. Şöyle olsun böyle olsun. Yani insanlara seçenek hakkı sunmak lazım. Belki de olmayacak tabii 3. alım. Bilemiyoruz ama çok kuvvetli bir ihtimalle olacağı gözüküyor, söyleniyor. Bundan dolayı benim size tavsiyem, sonuçlar geldiğinde hiç üzülmeyin. Hiç üzülmeyin. Kesinlikle üzülmeyin. Bir, gitmek istemediğiniz zaten listeye yazmayacaktınız. Bu bir. Ama bu işte ortaya çıkan haberlerden dolayı işte bazı insanların işte 3. alımla ilgili yorum yapmaması bile sıkıntılı. Bunu da söyleyeyim. Ben başından beri zaten size açık ve net bir şekilde söyledim. 3. alımın olacağını düşünüyorum. Bu sayılarla alımın, yani 2024 KPSS ile bu kadarlık bir alım, 12.000 küsürlü bir alımla bitirmesi, lisans hemşire için söylüyorum bunu. Çok düşük bir ihtimal. Yani böyle bir şey olmamış. Yani geçmiş dönemlere baktığımız zaman 19.000 küsürlere gelmiş normalde. Çok çok düşük bir alım olarak kalırdı. Bu sebepten dolayı 3. alımın olacağı çok aşikar ve net ve bir şekilde belli zaten. Bu sebepten dolayı bence üzülmeyin, canınızı sıkmayın. Olmadıysa olmamıştır. İstediğiniz, istemediğiniz bir yere de zaten listenize eklemenizi ben de istemezdim. İstemedim zaten. Benim arkadaşlarım da yardımcı olduğumuz arkadaşlarımızla ilgili bunu konuşuyorum.
Yani bekleyeceğiz ve göreceğiz. Sonuçlar açıklanacak. Dünyanın sonu değil. Tamam mı? Bir puanınız var. En kötü ihtimalle üniversite hastanesine gidersiniz. Sorun değil, dert değil. Hiç endişe etmeyin. Umarım güzel sonuçlar gelir. Sizi mutlu edecek sonuçlar gelir. Sonuçta çalışacak olan sizsiniz. Size akıl fikir verecek olan bir sürü insan vardır etrafınızda. Şurayı yaz, burayı yaz. Şu olmaz, böyle bak burayı sil gibisinden falan filan. Sonuçta onlar çalışmayacak. Siz çalışacaksınız. Gece nöbete siz gideceksiniz. Onlar çalışmayacak. Velhasıl durum bundan ibaret. Üçüncü alım olur mu? Olur. Bak üçüncü alım olur. Bak buraya yazdım ben. Ben yazdıklarımı silmiyorum. Bak burada X'te paylaşmışım ben. Ben yazdıklarımı silmiyorum arkadaşlar. Burada paylaşımlarımı zaten takip edebilirsiniz. Ben insanları işte bak şöyle olur böyle olur galyana getirmeyi sevmiyorum. Benim yapımda böyle bir şey yok. Ters bana. Açık ve net, beni uzun süredir takip eden insanlar bunun farkındadır diye düşünüyorum. Ayrıca dediğimiz gibi 3. alımla ilgili alımın durumu muhtemelen, bence muhtemelen Mayıs-Haziran gibi olacak gibi geliyor bana. Nisan, Mayıs, Haziran gibi diyorlar ama ben Mayıs ve Haziran, muhtemelen Mayıs'ta olacaktır. Benim tahminim bu yönde. Peki ne kadar bir alım olur? Lisans hemşireler için 6.000 ile 10.000 arasında bir lisans mezunu hemşire alımı olur. Peki bu sayı nereden geliyor? Neden böyle yüksek düşünüyorsun dediğin zaman 1. Açılacak olan hastaneler. 2. Alımın toplam sayısını 22-23 bini bulabilmesi için yaklaşık olarak 10.000 tane daha lisans mezunu hemşire alınmalı ki bu sayı karşılansın, bu ihtiyaç karşılansın. Bunu bu şekilde açıklayalım. Artı şimdi alım 10.000 olursa işte sapmalar kaça kadar gelir? Yani şimdi şu an daha belli değil alımların sayısı. Yani daha doğrusu sapmalar nereye gelecek bilemiyoruz. Tahminlerimiz var daha doğrusu. Öncelikle 6628 tane bir hemşire alımı olmuştur. Sonra 275 tane de o şey alınmıştı. Merkezi alım yapılmıştı. 5598 tane de yeni alım oldu. 12.501 yapıyor. Artı buna 10.000 kişi daha lisans mezunu hemşire alırsak, bak hep iyimser tabloyla gidiyorum. 22.501 yapar. Çarpı, bunu da 1.35 çarpanıyla çarparsak, çünkü alımların artmasıyla, yani daha doğrusu birinci alımda en yüksek sapma, ikinci alımda biraz daha düşük sapma oranı, üçüncü alımda ise daha az sapma oranı bekleriz biz. Çünkü neden? Artık o insanlar atanmak isteyecektir. Yani daha fazla tercih verilecektir. Bundan dolayı. Bir de birinci alımın sapma oranı yüksek olması hem dördüncü sınıfların olmayışından dolayı genelde olmazlar. Ve insanlar beklerler. Çünkü birkaç daha alım olacağından dolayı bekledikleri için sapma oranları yüksek olur. Bu da yani eğer 3. alımda 10 binlik bir lisans mezunu hemşire alımı olursa 30.376'ya kadar gelirmiş diye tahmin ediyoruz burada.
Bu nasıl olur? 31.000, 32.000 olur. İyimser tabloyla bunu söylüyorum. 32.000. Kişi burada atanma ihtimali olur. O da muhtemelen 70 bandında falan diye hatırlıyorum ben. Neden 67'lere gelmiyor? Neden? Çünkü yığılmalar daha fazla var. Artı 2022 KPSS ile 2024 KPSS arasında dediğimiz gibi yaklaşık olarak ortalama olarak diyelim 1.80 ile 2 puan arasında bir fark olduğundan dolayı. Yani senin şu anki 70 puanın 2024 KPSS 70 puanın 2022'deki 68 puanlı bir arkadaşımızın sıralamasına denk geliyor. Bundan dolayı aslında böyle bir durum var. Biz puana aslında bakmıyoruz. Burada sıralamaya bakmak önemli, daha faydalı olacaktır. Alım olur mu? Olur dedik 3. alım için. Olursa ne zaman olur dedik? 2026 Mayıs, Haziran gibi olabilir diye düşündük. Kaç kişi alınır diye soracaksınız. <laughs> 10.000 tane lisans mezunu hemşire alınabilir diye düşünüyorum. 6.000 ile 10.000 arasında olabilir diye düşünüyorum. Kaç puanlara kadar düşer? Eğer 10.000 alım olursa 70 puanlara kadar düşme ihtimali var. 32 binleri görme ihtimali var. 32 bin tam 70'e geliyor mu tam hatırlamıyorum. Yanlışım varsa düzeltirsiniz. İşe başlama ne zaman olur? İşe başlamalar şu anki atamanın sonucuna göre. İşe atıyorum sonucu 13'ünde açıklandı. Ertesi günden itibaren ya da 13'ünden itibaren arşiv araştırması başlar. 13'ünden bir ay sayın. 13 Kasım'a kadar. 13 Kasım'da sonuçlar atıyorum arşiv soruşturmaları, araştırmaları daha doğrusu arşiv araştırması sonuçlandıktan sonra sizin işe başlamayla ilgili Yönetim Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nden ilan yayınlanır. Bu ilan yayınlandıktan sonra size de zaten mesaj gelir. Düşmeler başladıktan sonra işte Sağlık Bakanlığı işte aramıza hoş geldiniz falan filan bilmem ne bilmem ne diye. Bu şekilde orada da ilan tarihler yazar. Muhtemelen ayın 13, 14'ünden, 15'inden, 16, 17, 18 artık neyse bu aralıkta bir tarih belirlenir. Bu tarih aralıkları içerisinde siz evraklarınızı teslim edersiniz. Evrakları teslim eder etmez muhtemelen ertesi günde başlama imkanınız olabilir. Bu şekilde bir süreç oluyor. Yani muhtemelen Ekim, Kasım diyelim. Kasım'ın 15'inden sonra işe başlamalar olur diye tahmin ediyoruz. İyimser tablo bu. Yani bir ayın altında bir arşiv araştırması olmamış genellikle. Bu sebepten dolayı yaklaşık olarak sonuçlar açıklandıktan sonra bir ay daha beklersiniz diye düşünüyoruz. Bunu neden soruyorsunuz? Çünkü tatil yapmak isteyenler var, işten ayrılmak isteyenler var. İşte ev planlaması, yani ev tutmak için planlama yapanlar var gibi gibi. Şimdi işe başlama ne zaman olur dedik, söyledik. 15 Kasım Civarında başlamalar olur diye düşünüyoruz. 14'ünde başlarsınız, 15'inde maaş alırsınız. Bunu unutmayın. Buna göre planlama yaparsanız daha iyi olur. Sonra sen ayın <coughs> 15'inde başlarsan bir sonraki ayın 15'ine kadar maaş alamazsın. Tabii o ayın 15'inde de, Aralık ayın 15'inde de daha yüksek miktarda maaş alırsın. Bunlara girmeyeceğim. Daha önceki videolarda bahsetmiştim nasıl olduğundan. Şu anda bir yerde çalışıyorum. Ne zaman ayrılmalıyım? En çok merak edilenlerden bir tane soru daha. Dilim dönmüyor çünkü çok az su içtim bugün. Şimdi bu sorunun cevabı şu. Bir kere şöyle söyleyelim. Zimmete düşmeden işlerinizden ayrılmayınız. Bakın, zimmete düşmeden ayrılma yapmayınız. İşte ben sigortalı bir işte çalışıyorum, bu sıkıntı olur mu arşiv araştırması için? Hayır, olmaz. Sakin ol. Bak, sakin ol. Bana sorabilirsin. Bana sorabilirsin dostum. Sıkıntı yok. Her zaman yanındayım senin. Instagram'da bana hangi kişiye soru sorduysa %99 oranında cevap veririm. Kimlere cevap vermem? Terbiyesiz insanlara, etik olmayan, işte sert konuşan, usturuplu konuşmayan insanlara yanıt vermem. Onları siler engellerim. Tamam, görmezden gelirim. Eskiden fake hesaplara da cevap vermiyordum. Şimdi fake hesaplara da arada cevap veriyorum. Bak arada onlar. Sor, cevaplayalım. Sigortalı bir işte çalışman senin arşiv araştırmanın olumsuz sonuçlanmasına yol açmaz. Tamam mı? Sigortalı işte çalışabilirsin, sorun değil. Ama zimmete düştükten sonra işten ayrılışını yapman gerekir. İşten ayrıldın, özelde çalışıyorsun. <clears throat> ASM'de taşeron firmada çalışıyorsun. Yani enjeksiyon, yara bakım, işte enjeksiyon hemşiresi derler genelde ama ben doğru bir tabir olarak görmüyorum ama böyle bilindiği için söylüyorum. Burada o da şeydi, karın tokluğuna çalışma sistemi aslında o. <laughs> Yani asgari ücretin yarısından da çok az verenler de var. Tabii orada az iş yapıyorsunuz. Bunu da belirtmekte fayda var. Çünkü çok çalışmıyorsunuz. Bu tarz çalışan arkadaşlarımız da var. Dediğimiz gibi zimmete düştünüz, zimmete düştünüz ve işten ayrılıyorsunuz. Hadi güle güle diyorsunuz. Ben KPSS puanıyla atandım devlete. İstifamı veriyorum dersin. İstifanı verirsin. İşleme koyulur ve ayrılırsın. Özel hastanede çalışıyorsun. İşleme koyulur ve ayrılırsın. Onlar derler ki işte ihbar süren var. İhbar süreni tutman gerekiyor. Hay hay, sorun yok. İhbar süreni tutarsın. Bunu da atandığın yere bildirirsin. Sonrasında zaten o ihbar süren bittikten sonra geç işe başlama tarihleri var. O işe başlama tarihlerinde de işe başlayışın olur. İkincisi, askerdesin. Ne olacak? Tercih verdin, tuttu. Sorun değil, sıkıntı değil. Annem, baban, kardeşin bu evrakları ilgili komisyonlara, Bilkent'e atandıysan Bilkent Hastanesi'nin içindeki komisyona, işte atıyorum X bir tane devlet hastanesi, X devlet hastanesine, işte İl Sağlık Müdürlüğü'ne falan, İlçe Sağlık Müdürlüğü'ne falan ya da ASM'ler atandıysan onların da belirlediği ilçe sağlık müdürlükleri, il sağlık müdürlükleri var. Oralara gidip evraklarını teslim ediyorsun. Onlar zaten belli olacak.
Buralara gidip istenen evrakları çok fazla yok. Hatta burada biz paylaşmış mıydık? Genel bilgilendirme. Atama sonrası şöyle. Burada mesela şöyle bir evrak var. Bunu dolduruyorsun. Burada da yani bu geçen dönemin şeyiydi. İlk iki formu var. Bunları dolduruyorsunuz. Diploma fotokopisi, geçici mezuniyet belgesi de olabilir. Bunu da çok soruyorsunuz. İşte benim diplomam daha hazır değil, ben işe başlayamayacağım. <laughs> Yok. Başlayacaksın. Sakin ol. Geçici mezuniyet belgesi de çoğunluk zaten geçici mezuniyet belgesiyle işlere başlıyor. Yani şu an halihazırda çalışan 210 bin tane hemşirenin muhtemelen yarısı diplomasını vermemiştir. Sorun değil, diplomanı vermesen bile emekli olabiliyorsun. Sorun olmaz. Geçici mezuniyet belgesini verdikten sonra işe başlayışın, yani onda ilgili sıkıntı olmaz. E-Devlet üzerinden mezuniyet belgesi falan filan. Yerleştirme sonucu bu 2024'e, pardon 2025'e 5 olmuş olacak. İşte vesikalık fotoğraf 2 adet, 2 ila 4 adet demişler. Mal bildirim beyannamesi. Mal bildirim beyannamesinde üzerinize ne varsa, bakın ne varsa yazın. Tamam mı? İşte ben bunu yazmış. Yok, yaz. Tamam mı? Villa varsa villa yaz. Tarla varsa tarla. Hepsini yazacaksın. Üzerine ne varsa yazacaksın. Sorun değil. Artı işte SGK hizmet dökümü falan. Adli sicil kaydı var. Askerlik durumu, nüfus kayıt örneği. Bunlar basit şeyler. Bir de şu rapor var. Akli meleke kararı, işte durum bildiri raporu. Bunu da alabilirsiniz. Devlet hastanesinden ya da herhangi bir yerden alabilirsiniz. Aile hekiminiz veya psikiyatri uzmanından da alınabilirmiş. Bunu söyleyelim. Bu raporlara bazen para istiyor olabilirler. Uygun yani aile hekimlikleri zaten şu an 250 lirada falan bir para istiyor diye biliyorum. Tam emin değilim. Yani alın geçin ya. Çok önemli bir durum değil. Bunu belirtelim. Nasıl diyeceğiz, başka ne diyecektik? Askerde olan arkadaşlarımız için bunları da evrakları aileleri teslim edebilir. Sonrasında askerden geldikten bir ay sonrasında işe başlamaları. Askerde geldin mesela Kasım'ın birinde geldin. Kasım'ın sonuna kadar işe başlamak gerekiyor. Diyelim sizin orada kadronuz size ait bir şekilde kalıyor. Yani o şekilde gidip siz işe başlamış olacaksınız o dönem içerisinde. Başka. Atıyorum diyelim ki doğum iznindesiniz. Doğum yaptınız. Allah bağışlasın. Allah sağlıklı büyütmek nasip etsin. Böyle arkadaşlarımız da var. Onlar ne yapacak? Evraklarını eşi teslim edebilir. Tamam. Sonra bunu beyan eder. İşte doğum yaptığına dair belgesini beyan eder. Sonrasında işe başlayış, yani o izin, ücretli izin tarafını alamıyor maalesef. İşe başlamış olması gerekiyordu. Doğum izni bittikten sonra, o ücretli izin bittikten sonra atıyorum ücretsiz izin almak istiyorsa ücretsiz izine devam edebilir. İstemiyorsa gelip başlayabilir, süt izni falan filan onlarla devam edebilir. Başlar sonra izne ayrılabilir, sorun değil. Ama işe <coughs> başlayış çok önemli. Neden önemli?
Promosyon ücreti, promosyon parası var. Promosyon parası bankaların bize verdiği anlaşma sonucunda biz atıyorum ben Akbank'tan maaşımı alıyorum. Akbank'la anlaşma yapıyor üniversite hastanesi ya da İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü Ziraat'la sanırım anlaşma yapmıştı. Bunlarla anlaşma yapılıyor. Şu kadar miktar para vereceğiz. Bizimle işte anlaşır mısınız şeklinde ihale usulü oluyor falan filan. Bunların detaylarına çok girmeyeceğim. Şu an 3 yıllık bir anlaşma yapılacak. İzmir için bu 4 yıllıktı. İzmir'inki daha bitmedi. 1 yıl sonra olacak. Kalan miktarı size de yatıracaklar. Ama siz çok az almış olacaksınız tabii bu. Bundan 3 yıl önce yapılan bir anlaşmaydı. Bu sebeple İstanbul örneğinden bahsedelim. İstanbul çok fazla atama olduğundan dolayı 3 yıllık bir anlaşma yapılacak. Muhtemelen ne zaman yapılacağı daha belli değil. Daha yapılmadı çünkü. İşte Kasım, Aralık gibi diyelim ki oldu. En kötü ihtimalle Ocak ayında sizin de hesabınıza aynı miktar doçent, profesör, temizlikçi, tabii ki bu devlet memuru şeyden, bu kurumda çalışanlar da onlar ne alıyorsa siz de aynısını alacaksınız. Maaş şeyi fark etmiyor. 100 binse 100 bin, 120 binse 120 bin. 100 bin ile 120 bin arasında olabilir. Muhtemelen 100 bin bandında olacak. Üniversite hastaneleri daha yüksek bir promosyon anlaşmasına imza atıyor genellikle. Artı bunun için işe başlayışınız ve birkaç gün çalışıyor olmanız lazım. En azından bir gün çalışmanız gerekiyor ki siz bu promosyon ücretini alın. Ama siz işe geldiniz. Atıyorum rapor aldınız, ücretsiz izne ayrıldınız, doğum izni ayrıldınız. O zaman bu para size geldiğiniz zaman maaş yatmaya başladıktan sonra yatmaya başlar. Bunu da bilin. Böyle bir şeye <laughs> taklaya gelmeyin sonra. Ben işte bana neden para yatmadı, ben işe başlamadım ama ben de orada çalışıyorum. Daha dur bismillah ama sen para ver. <laughs> Yani maaş yatmamış sana ondan dolayı. Onun için bir gün çalışırsanız en azından paranızı alırsınız. Sonra kafanız rahat olur. Gidersiniz. İzninizi kullanmış olursunuz. Raporlu olanlar hiç arkadaşlarımız varsa bacağını kolunu falan kırmışlarsa onların da raporu geçerli. Raporlarını sunarlar. Raporu bittikten sonra işe başlayışları olur. Evet. Çenem yoruldu. İşe başlama ne zaman olur? Şu anda bir yerde çalışıyorum. Dediğim gibi zimmete düşmeden istifa etmeyin. Neden bunu böyle söylüyorum? Eğer zimmete düşmeden istifa ederseniz zimmet süreciniz uzayabilir. Yani belki bazı insanların, bazı arkadaşlarımızın bu süreçleri böyle uzadı. 2 ay, 3 ay düşmeyenler oldu. Normalde 1 ay, evet. Bir sıkıntı yoktur belki, evet. Bazen bazı arkadaşlarımızın uzuyor. Bunun sebebini ben de bilmiyorum. Bazen bazı arkadaşlarımızın davaları falan olabiliyor. Bundan dolayı uzayabiliyor. Onun için riske atmamak için paraya ihtiyacınız varsa çalışmaya devam edin. Baktınız arşiv şeyi netleşti. Mesaj geldi. Hadi eyvallah dersin. İstifayı basarsın. Bu kadar basit. O ihbar süresini çalışmazsanız onun parasını da verirsiniz. O şekilde de ayrılabilirsiniz. Veyahut da çalışırsınız. Ondan sonra da işe dönebilirsiniz. Yani daha doğrusu atandığınız yere başlayabilirsiniz.
Evet, zimmete düşmeyle ilgili bu. Yani ben evet çok bunaldım, çok sıkıldım artık yani çıkmak istiyorum diyenler de çıkabilir. O kendileri bilir. Ondan sonra zimmete 1,5 ay sonra düşerseniz de ondan sonra bana demeyin. Yani böyle bir şey vardı işte sen bana demedin deme yani. Böyle bir durum var. Ben sizi hani bilmeniz için bunu söylüyorum. Promosyon parası biz de alacak mıyız? Siz de alacaksınız dediğimiz gibi. Atanıp gitmezsek veya üniversite hastanesine gitsem sorun olur mu? Bu konu da çok fazla sorulan bir soru. Bir, atandınız ve gitmediniz. Atanıp da gitmezseniz, evrak teslim yapmazsanız üniversite hastanelerine başvuru yapabilirsiniz. Yaptıysanız da, kabul aldıysanız da üniversite hastanesine evrak teslim yapıp sözleşme imzalayıp işe başlayabilirsiniz. Bununla ilgili engel bir durum yok. 2. Evrak teslim yaptın, sözleşme imzaladın, bir hafta çalıştın ve beğenmedin. İstifa ettin. Sonrasında üniversite hastanesine tercih veremezsin. Artı Sağlık Bakanlığı'na da bir yıl boyunca tercih veremezsin. Aslında tercih verirsin ama atanırsın da ama zimmete düşman olmaz. Zimmete düşsen dahi de işe başlayışını gerçekleştirmezler. Genelde zimmete düşmüyorlar. Öyle söyleyeyim. Bu ne demek oluyor? Ben diyelim ki İstanbul'u yazdım. Yani böyle puanım arada bir puandı. Yazdım yazdım yazdım. İstanbul'da ekledim. Bir an rehavete kapıldım. Ailem de bana böyle dedi diyelim. Sonrasında baktım ki 3. alım işte sesleri gelmeye başladı. Malum tayfa tarafından. Ki onlar zaten hep böyledir. Sanki bir haber yeniymiş gibi aktarmayı çok severler. Zamanında söylemezler. Bunu hep bilerek yaparlar. Zaten siz tanırsınız, bilirsiniz onları gibi. Sonrasında sen İstanbul'a yazdın ve İstanbul geldi ve gitmek istemiyorsun. Gittin ya da bir hafta çalıştın. O, bu bana göre değil falan filan. <coughs> Öyle işte göründüğü gibi değilmiş dedin. Tamam, canından önemli değil. Sağlığından önemli değil. Sonuçta hepimizin bir ailesi var. Ailemizin yanına döneriz. Kabul ederiz. Yani ben yanlış bir tercih yapmışım deriz bunu. Sonrasında diyelim ki gitmek istemedik. Çok zor geldi. İstifamızı bastık. Bir yıl. Bak, istifadan sonra bir yıl boyunca beklemen gerekiyor. Peki o KPSS puanın geçerli olur mu hala? Muhtemelen olmayacaktır. Şu an Ekim ayındayız. 2026 Ekim ayında muhtemelen 2026 KPSS sonuçları açıklanmış olacak. Bir, bu puanın zaten geçerli olmayacak. 2026 KPSS puanı olması gerekecek. Diyelim ki atıyorum Haziran 2026'da 3. alım oldu. Sen bir yılını tamamlamadın. Tercih verebilir misin? Evet, verebilirsin. Buna engel bir durum yok. Verirsin, tutar ama işe başlayışın zimmete düşemediğin için olmayacaktır. Bu sebepten dolayı boşu boşuna kadro yakma. Sen mahvoldun ama başkaları da mahvetme derim ben sana, tavsiyem bu yönde. Çünkü Sağlık Bakanlığı kılavuzlarında bunu belirtir. 2025'e 4 atamasıyla atanmış İstifa etmiş arkadaşlarımız aradan bir yıl geçmedikleri sürece bu başvuruda atansalar dahi işe başlamaları yapılmayacak tarzında bir ifade geçer. Bir sonraki üçüncü alımda da şöyle bir ifade geçecek muhtemelen. Hep bu ifadeleri kullanırlar. 2025'e 5 atamasında atanıp istifa edenler bu atamada işte atansalar dahi de işte işe başlamaları yapılmayacaktır diye ibare geçer. Bu sebepten dolayı biz bunu söylüyoruz. Yoksa kesinlik diye bir durum yok tabii ama muhtemelen %100 böyle olacak gibi gözüküyor. Bunu da böyle ifade etmiş olalım. Dedim ki sözleşmeye imza atmadığınız sürece evrak teslimi yapmadınız diyelim. Evrak teslimi esasında zaten sözleşme işe başlamayı bir gün öncesinde sözleşme de imzalamış oluyorsunuz. Bunu yapmadınız. <clears throat> İşte ben İstanbul'a çıktım. İstanbul'a gitmedim. Evrak teslimi yapmadım. 9 Eylül Üniversitesi Hastanesi alım yapıyor. Ona başvurmuştum. Kabul aldım. Tamam, sıkıntı değil. 9 Eylül'e imza atarsın, işe başlarsın, sorun olmaz. Farklı bir bakanlık eğer bununla ilgili bir ifade kullanmamışsa, ki kullanmaz genelde, ona da gidip başvuru yaparsın, kazanırsan da gidersin. Şimdi ben bunları söylüyorum hakkınız olduğunu bildiğim için. Yani böyle bunları yapmak doğru bir durum mu? Doğru bir durum değildir tabii ki de. İnsanların hani işte orada girmek istiyorlar, atanmak istiyorlar falan filan. Keşke bu sistemleri engelleyen daha mekanizma, yani güzel mekanizmalar olmuş olsaydı. İşte üniversite hastane alımıyla devlet hastanesi alımı bir ilanda bulunsa, hepsi toplu alım yapılsa, böyle parça parça yapılmasa, hatta Ocak ve Temmuz aylarında yapılsa, düzenli olsa, yılda iki defa alım yapılsa, böyle bir durum olsa keşke de biz de böyle uğraşmasak. Yani böyle insanların ağzına baka baka, üçüncü alım acaba ne zaman olacak, şöyle olacak, biz işte bakanlığa gidip geliyoruz. Bir tane adam var gidip geliyor bakanlığa ama hep gidip geliyor. Anladın mı? Yani çünkü takipçisi de çok adamın mesela. Tamam mı? Bunların, bu tayfanın takipçileri çok. Çünkü sizin yüzünüzden. Sizler bunlara fırsat verdiğiniz için böyle oluyor. Onlar diyor işte üçüncü alım olacak, olmayacak, yarın oluyor, yarın akşam olacak, akşam gece yarısı şöyle olacak, böyle olacak. Ama bunlara inanmayın ya. Kaç yaşında insanlarsınız yani. Sizin aklınız yok mu yani? Biraz düşünün, mantıklı düşündüğünüz zaman zaten sayıları ben size söylüyorum. Bu kadar bir alım yapılmış geçmiş dönemlerde. Şu anda da alım yapılması muhtemel. Şu an Türkiye bir krizde mi? Evet, bir kriz. Yıllardır bir krizde zaten de. Yani alım yapılacak mı? Yapılacak, bu belli. Yani bakan bunu böyle söyledi, şöyle söyledi işte. Gazeteci şöyle sordu. Bunları geçin yani. Genele bakın. Genele baktığınız zaman muhtemelen olacak. Bakan net bir şekilde açıkladı mı? Biz 2022 KPSS ile bir daha alım yapmayacağız diye çıktı, açıkladı mı? Açıklamadı. Bu sorular ona soruluyor mu? Defalarca kez soruluyor. Bilmiyor mu bu adam? Biliyor. Neden açıklama yapmıyor? Çünkü maliyeden onay alıp almayacakları bellidir. Muhtemelen onay alacaklar. Çünkü bu hastanelerin açılma zamanları var. Açılması için de personele, hemşireye ihtiyaçları var. Ebeye ihtiyaçları var. Teknikere ihtiyaçları var. Muhtemelen alacaklar. Başka çareleri yok zaten. Yani ben bundan dolayı bunu söylüyorum. Yoksa kesinlik diye bir durum yok tabii ki de. Ben alacağını düşünüyorum.
Bu sebeple de o yüksek takipçileri, bu adamın yüksek takipçisi var diyerekten inanıp da adamın lafına inanmak zorunda değilsiniz. Bunlarla kendinizi yıpratmayın bence. Tamam. Benim yüksek takipçim. Benim ama takipçim orijinal. Onlarınki fake olabilir. Çünkü fake olduğunu biz biliyoruz, anlıyoruz. Ben yüksek takipçili bir sayfa yönettiğim için anlayabiliyorum kimin fake olup kimin doğru haber paylaşıp paylaşmadığını. İnsanlar paylaşımlarını ele veriyor ki zaten kendini. Bazı insanlar paylaşıyor, paylaşıyor, paylaşıyor. Geçmiş paylaşımları adamın siliyor mesela ya da orada duruyor. Durmasına rağmen utanmıyor ve tekrar yalan söyleyebiliyor. Ya bununla ilgili çok örneklerini gördük. Ama siz doğru söyleyenlerden, daha doğrusu istediğinizi söylemeyen insanları sevmediğiniz için, istediğinizi duymak istediğiniz için onları takip ediyorsunuz. Ve böyle işte yok beni paylaşın. Ama bir insanın hesabını neden paylaşıyorsun ki sen? Adam öyle bir şart koşmuş, hesabını gizliyor. Sen niye hesabını gizliyorsun? Demek ki çünkü böyle bir şeydir. Hani kaçan kovalanır tarzı bir şey vardır ya. Nasıl? Mesela bir kız kaçtığı zaman ne yapar? Erkek de kovalamaya çalışır. Bu böyledir. Ya da erkek de aynı şekilde yaptığı zaman. Bu iş böyle abi, yani gizlilik diye bir şey yok. Ben açık ve net söylüyorum yani. Bana sorduğun zaman ben cevaplamıyor muyum? Cevaplıyorum. Yani bu kadar basit. Niye insanların gizli hesaplarını takip etmek, istek göndermek zorundasınız? Değil mi? Bazı insanlar yorumları kapatıyor. Neden? Çünkü istemediği şeylerin söylenmesini istemiyor. Bundan dolayı. Evet. Konu uzadı ve gitti. Atanıp gitmezsek, üniversite hastanesine gitsek sorun olur mu? Bunun cevabını vermiş olduk. Umarım faydalı olmuştur. Beğenmişsinizdir. Takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Beğenme tuşuna basarsanız teşekkür ederim. Umarım birilerine faydalı olmuşuzdur. Şimdilik bu kadar anlatacaklarım benim. Pazartesi, salı muhtemelen sonuçlar açıklanmış olacak. Hepiniz için hayırlısı olsun diyelim.